Model isimleri anlamı video serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. İlk videomuzda Renault markasının ünlü modellerini konuk etmiştik. Yukarıdaki yazıya tıklayarak onu da seyredebilirsiniz. Bu videomuzda ise Volkswagen'in hemen hemen tüm arabalarının ismini nereden aldığına bakacağız. Videoya başlamadan önce kurtuluş mücadelemizin başlangıcının yüz ikinci yılında her türlü yokluk ve olumsuzluğa rağmen bizlere bu güzel vatan toprağında bağımsız yaşama onurunu sağlayan Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Tabii ki ilk arabamız D segmentinin vazgeçilmezlerinden, ülkemizde de çokça sevilen Passat. Passat, Almanca'da Alize rüzgarı anlamına geliyor. Alize rüzgarları Almanca'ya şeklinde geçmiş.
Passatwind.
B segmentinin öncüsü Polo, ismini kutup rüzgarlarından yani Polar Winds'ten alıyor. Marka, C segmentindeki yakışıklı silahı Golf'ün ismini Körfez akıntısından yani İngilizce'deki adıyla Gulf Stream'den esinlenerek koymuş. Markanın yine C segmentindeki sedan arabası olan Jetta, Jetstream yani Türkçedeki karşılığıyla jet rüzgarlarına atıfta bulunuyor. Birçok kişinin gözünde çok ikonik bir tasarıma sahip olan Bora, Adriyatik Denizi, Dalmaçya ve İstirya kıyılarına esen şiddetli, kuru ve soğuk bir rüzgar. Keskin hatlarıyla ve yaratıcı tasarımıyla özellikle genç kitleye hitap eden Scirocco, Sahra çölünden Akdeniz'e doğru inen sıcak ve kuru yel demek. Ülkemize yeni modelleri gelmeyen, yollarda sadece doksanlı yıllar üretimi emektarlarını görebildiğimiz Vento ise hem İtalyanca hem de Portekizce'de rüzgar demek. Bana göre en yakışıklı ve en zevkli Volkswagen'lerden olan Arteon ise ismini Latince bir kelime olan Artem'den almış. Artem sanat demek. Arabanın kusursuz sayılabilecek tasarımına yakışan güzel bir tercih olmuş. Şimdi gelelim ailenin minik üyesi Lupo'ya. Minik gövdesine nazaran daha görkemli bir anlam taşıyan Lupo, İtalyanca'da kurt demek. Arabaya bu ismin konulmasının sebebi Wolfsburg fabrikasında üretilen araçlardan biri olması. Wolfsburg, Almanca'da kurt kalesi anlamına geliyor. Hatta şehrin Lupo Martini diye bir de futbol takımı var. Passat Variant, basitçe Passat'ın station wagon hali. Modelin sonundaki Variant, İngilizce'de başka şekil, değişik biçim anlamında. Yani bu arabanın Passat'ın değişik bir versiyonu olduğunu vurguluyor. iki bin beş ile iki bin on altı yılları arasında üretilen alımlı kabriyo Eos, tahmin edeceğiniz gibi adını Yunan mitolojisindeki şafak tanrıçası Eos'tan alıyor. Volkswagen ailesinin yeni elektrikli üyesi I D üçün ismi ise İngilizce Intelligent Design'ın kısaltılmışı. Intelligent Design, Türkçe'de akıllı tasarım anlamına geliyor.
Modelin sonundaki üç sayısı ise bu aracın Beetle ve Golf'ten sonra markanın üçüncü dönüm noktası olacağının düşünülmesi. Gelecekte daha küçük elektrikli arabalara I D bir, iki, daha büyüklere ise I D dört ve I D dokuz arasında isimler verilecek. Markanın geniş iç hacme sahip yakışıklı M P V'si Sharan, Farsça'da kralları taşıyan anlamına geliyor. Fazlasıyla iddialı bir isim. Şimdi gelelim bence listenin en ilginç isim hikayesine sahip olan Touran'a. Touran aslında Tour ve Sharan'ın birleşmesiyle oluşan yeni bir kelime. Marka iki bin üçte çıkaracağı arabanın ismini bu şekilde koymak istiyor ve olaylar tam da burada başlıyor. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Anadolu'dan Hamburg'a göçen Mehmet, Volkan ve Ali Turan burada Turan Motors isimli bir tamirhane açıyor. Aile isimlerinin kötüye kullanımını önlemek amacıyla Alman Patent Dairesi'nde sadece bin iki yüz euroya Touran isminin patentini alıyor. iki bin iki Mart ayında Volkswagen Turan Motors şirketine yeni çıkaracakları arabaya Touran ismini koymak için faks çekiyor. Üç gün süren pazarlık sonunda aileye o zamanki fiyatı tam seksen beş bin euro olan bir adet Touareg, iki adet Touran ve euro cinsinden altı haneli küçük bir servet veriliyor. Ne dersiniz, biz de mi her ihtimale karşı soyadlarımızın patentini alsak? Mantıklı gibi. Hem karizmatik hem de spor tarzıyla dikkat çeken C C, Comfort ve Coupe kelimelerinin baş harflerini almış. Gelelim Volkswagen deyince belki de herkesin aklına gelen ilk arabalardan biri olan, yaşı ya da ekonomik durumu fark etmeksizin herkesin hayatının bir bölümünde hayalini süsleyen o güzel arabaya, Beetle'a. Beetle, Almanca kelimesinin İngilizce karşılığı.
Käfer.
Türkçe anlamı ise böcek. iki bin üç yılında üretimine başlanan F segmentinde çok dişli rakiplerle yarışan Phaeton, tahmin edebileceğiniz gibi fayton anlamına geliyor. Umarım ki ileride tüm dünyada fayton sadece bir araba ismi olarak kalır ve tüm atlar özgürlüğüne kavuşur. Biraz yerden yükselmenin zamanı geldi gibi. Ne dersiniz? Gelin şimdi Volkswagen'in arazi ve S U V tarzı arabalarının isimlerine bakalım. Amarok, Alaska, Kanada ve Grönland'da yaşayan Inuit halklarının mitolojisinde dev bir kurdu temsil ediyor. Birlikte avlanan kurtların aksine Amarok yalnız avlanmayı tercih eden bir kurt. Güzel tasarımı ve büyük iç hacmiyle sportiflik seven geniş ailelerin ilk tercihlerinden biri olan Tiguan, kaplan anlamındaki Tiger ve iguana anlamına gelen Leguan kelimelerinin birleşmesinden açığa çıkmış yeni bir kelime. Tiguan'ın bir boy büyüğü, I segmentinin ağır abisi Touareg, Kuzey Afrika'daki Cezayir bölgesinde Berberistan halkından veya bu halkın soyundan olan kimse anlamına geliyor. Aynı zamanda Afrika kabilelerinde çölün şövalyesi anlamı da bulunmakta. Touareg dendiğinde aklımıza hep çöl temalı video ve reklamların gelme sebebi de bu olsa gerek.
Volkswagen S U V grubunun en yeni üyesi T-Roc, ismini İngilizce kaya anlamına gelen rock kelimesinden almakta. İsmin başındaki T harfi ise T-Roc'un abisi Tiguan ve Touareg'e selam veriyor. Böyle bir isim listesi hazırlamışken ticarileri es geçmek olmazdı. Markanın en çok satan ticari araçlarından biri olan Caddy, İngilizce'de eşya kutusu anlamına geliyor. Yük taşımak için oldukça kullanışlı bu araca bu ismin verilmesi oldukça mantıklı. Caddy, seneler ilerledikçe gelişen teknolojisiyle birlikte ticariden çok binek araba hissi veriyor. Bunu da eklemek lazım. bin dokuz yüz elli yılında T bir nesliyle üretimine başlanan, iki bin on altıdan bu yana da T altı nesli üretilen ve daha uzun yıllar üretilecek gibi duran Transporter'ın anlamı binek otomobillere göre oldukça sade ve net. Transporter, İngilizce'de nakliyeci, taşıyıcı anlamına geliyor. Transporter'ın biraz daha hususi hale getirilmiş, donanımı bol versiyonu olan Caravelle, on beşinci yüzyılda ortaya çıkan iki ya da üç yelkene sahip bir yelkenli türü. Caravelle'in altında ayrı bir model olarak satılan Multivan'sa altı yedi koltuğa sahip panelvanlara verilen isim. Multivanların koltukları gelişmiş bir ray sistemine sahip ve ileri geri sağa sola hareket edip kendi etraflarında dönebilen versiyonları da mevcut. Şu an beni duyuyorsanız videonun neredeyse tamamını izlediniz demektir. Öncelikle bunun için çok teşekkür ediyorum. Ve komik bir hikayeye sahip Volt'la sonra da onun yerini alan Crafter'la bitirmek istiyorum. Volt aslında yurt dışında L T olarak satılan bir ticari araç. L T, Last and Transporter yani ağır yük taşıyıcısı demek. Fakat L T ülkemizde bir akrabalık terimi anlamında da kullanıldığı için Doğuş Oto bu duruma el atıyor ve kelimenin başına V ve O harflerini ekleyerek Volt yapıyor. Zaten yakından bakıldığında V ve O harflerinin L T'den farklı fontta olduğu hemen fark ediliyor. Fakat bu tamamen resmi olmayan bir bilgi. Böyle bir ihtimalin olması bile fazlasıyla komik olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Hazır Volt demişken geçtiğimiz aylarda Volkswagen'in Amerika Birleşik Devletleri sitesinde markanın isminin Voltswagen olarak değiştirileceği, bunun elektrikli arabalara geçiş evresinin bir parçası olduğu söylenmişti. Sonrasında firma merkezinden yapılan açıklamada bunun sadece bir şaka ve yanlış anlaşılma olduğu belirtildi. Listemizi Crafter'la bitirelim. iki bin altı yılından bu yana nakliye emekçilerinin vazgeçilmezi olan Crafter, İngilizce'de zanaatkar anlamında kullanılıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalın gelişmesine destekte bulunmak için beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.